Herkese merhabalar. Bugün sizinle ucuz fiyatlı yüz iki santimlik tripod incelemesinde bulunacağım. Bu tripodun genel anlamda farklı isimlerle internet üzerinde satışı var. Yalnız yüz iki santim olması diğerlerinden ayıran özelliği. Kutu içeriğinden bir kılıf içerisinde geliyor kendisi. Kutunun içerisinden bir adet kılıf, telefon tutma aparatı, bir adet uzaktan kumanda. Bu çok işe yarıyor, işlevsel bir şey. Ve tripodun kendisi geliyor. YouTube gibi mecralarda video ya da ayrıca hobi ve benzeri amaçla kullanılabilecek bir ürün. Kalitesine geldiğimizde e, orta kalitede olduğunu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Açış için tırnakları üç adet tırnağı var. üç adet tırnağını da açtığımızda kendisi e, yüz iki santime ulaşıyor. Ayakların büyümesi yanı sıra bir adet de uzayan e, üst kısım uzamakta bu şekilde. Söylediğim gibi tamamı yüz iki santim haline geliyor. Terazisi mevcut. Bu çok önemli bir özellik. Bunun yanında kumandası da gayet işlevsel. Çünkü videoları başlatmakta, bitirmekte işimize yarıyor. Kutu içeriğini gördüğümüze göre e, gelin kurulmuş halini hemen göstereyim size. Ürünün tam anlamıyla açılmış hali boyut olarak bu şekilde görünüyor. Hafif malzemeden üretilmiş. Çok dayanıklı değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Zaten aşırı hafif bir malzeme. E, katlanılabilir olması, fiyatının iki bin yirmi beş yılı başında e, yaklaşık iki yüz elli lira civarında olması, e, yanında bir kamerayla birlikte geliyor olması bence iyi bir özellik. Basit YouTube videolarında ya da hobi amaçlı kullanılabilir. Tabii ki profesyonel bir şey e, olmadığı zaten fiyatından da belli. E, söyleyeceklerim bundan ibaret. E, terazisinin olması, kumandası bu arada Bluetooth'la bağlanıyor. Herhangi bir kurulum vesaire yok. Sadece Bluetooth'la bağlanıyor e, ve tek tuşla videoyu başlatıp tek tuşla durdurabiliyor. İsterseniz ses açıp kapatma şeklinde de video dışında kullanabilirsiniz kumandasını. Anlatacaklarım bundan ibaret. Umarım işinize yaramıştır. Son olarak şöyle genel görüntüsünü alayım.
Ürün bu şekilde. İsterseniz ayrı ayrı iki kademeli ya da tek kademeli olarak da kullanılabiliyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayırlı günler.